Herkese merhaba. Bugün güncel gelişmelerde Kürdistan konusuna girmemek mümkün değil. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Selahattin Demirtaş'ın Öcalan'a hesap vereceğini deklare etti. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan BOP eş başkanıydı ve bu BOP eş başkanlığı dönemi itibariyle de ve sonrasındaki gelişmeler adım adım esasında Erdoğan'la Öcalan aynı çizgide buluştuğunu çok net söyleyebiliriz. Erdoğan adım adım Kuzey Suriye Kürdistan'ını kurdurdu. Bunu BOP eş başkanlığıyla beraber değerlendirirseniz misyonu ve görevlerinden birisi buydu. Kuzey Suriye'de ve bir sonraki aşamada da Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu bölgesini kapsayacak şekilde bir Kürdistan'ın kurulmasının zeminini hazırlamaktı. Nitekim bunu da başardı. Nasıl başardı? Biliyorsunuz ki Suriye'deki bütün muhalifleri silahlandırma konusunda Batı'nın, Amerika'nın bütün direktiflerini yerine getirdi ve hatta bunu bir silah ticaretine dönüştürmek suretiyle çok ciddi servetler de kazandı. Ve o bölgedeki muhalifleri dediği tırnak içinde masumlaştırılan, bir taraftan da işte dönemin Başbakanı, Dışişleri Bakanı AhmetDavutoğlu'nun öfkeli gençler diye nitelediği illegal, radikal dinci grupların Işıd ve benzeri gibi, ElNusra, Elkaide gibi bu örgütlerle olan ilişkiler ve bunların palazlandırılması suretiyle Suriye'deki merkezi güç kırıldı ve iç karışıklığa düşürülen ve kontrolü sağlayamayan bir merkezi hükümet karşısında Kuzey Suriye bir boşluk içerisinde yeniden yapılanma yoluna gitti. Önce burasını tabii ki bilinçli olarak silahlandırdıkları güçler, radikal İslamcılar işgal etti ve akabinde de çözüm süreci döneminde hatırlayın PKK'yı silahsızlanmak kaydıyla Kuzey Suriye'deki bu bölgeye bizzat Erdoğan yerleştirmişti, vermişti. Ve bunun akabinde de burası şu an Kuzey Suriye koridoru hem Rusya'nın hem de Amerika'nın ittifakıyla beraber Kürt yönetimi altına bırakıldı. Yani Peşmerge, SDG, PKK, PYD adına ne derseniz deyin kökeninde aynı olan yapıların kontrolüne, onların himayesi altında kontrolüne bırakıldı. Ve Erdoğan bunu işte vakti evvelinde MİT tırları dediğimiz hadiselerle binlerce tır sevkiyatı yapıp o bölgeyi Zayıflatmasaydı merkezi hükümet karşısında Suriye'nin, bugün Kuzey Suriye Koridoru diye bir problemimiz, SDG diye bir problemimiz, Barış Pınarı Harekatlarına da bir ihtiyacımız kalmayacaktı. Çünkü o bölgede zaten yine merkezi Suriye hükümeti kendi birliği, bütünlüğü içerisinde gücünü kuvvetiyle beraber sağlıyor olacaktı. Bugün böyle bir belamız olmayacaktı. Ama Erdoğan'ın misyonu, verilen misyonlardan biri bu olduğu için o bunu gerçekleştirmek üzere büyük plan çerçevesinde yapması gerekeni yaptı ve o bölgeyi silahlandırmak suretiyle, kendi üzerinden geçittirdiği silahlanma suretiyle bölgeyi zayıflattı ve sonunda da nihayet oraya <clears throat> Kürt milisleri, Kürt birlikleri, adına ne derseniz deyin, gelip konuşlandılar ve şu anda Rusya'nın hem de Amerika'nın himayesinde, güdümünde, onların desteğiyle bir ordu niteliğine kavuşturuldular. Ve daha acı bir kısmı biliyorsunuz, Barış Pınarı Harekatı yapıldıktan sonra o Trump'ın bilgeliğiyle yazdığı mektup vardı, hatırlarsanız, alaya aldığı koca bir ülkeyi. O mektupla savaşı durdurun, barış yapın ve bu barış anlaşması kapsamında da biliyorsunuz dolaylı da olsa oradaki SDG, PYD yönetimi anlaşma metninin içerisine girdi. Siz bir terör örgütü olarak ilan ediyorsanız bir grubu, bir yapıyı, onunla hiçbir şekilde masaya oturmazsınız. Onunla bir anlaşma yapmazsınız. Dolaylı da olsa onların bir anlaşmanın parçası olmasına müsaade etmezsiniz. Bunu ettiğiniz takdirde o yapıyı hukuken kabul etmiş sayılırsınız. Uluslararası hukukta da bu böyledir. Bunun sonuçları Türkiye için ağır olur. Nitekim fiilen Suriye Kürdistan'ı kuruldu ve hukuken de bunun temeli Barış Pınarı Harekatı sonrasında imzalanan hem Rusya ile hem de Amerika ile yapılan anlaşma metinlerinde derc edildi. Ve bugün artık kalkıp Erdoğan'ın Kürtlerin ya da Kürt hareketinin lideri ya da sorumlusu olarak Öcalan'ı işaret etmesi ve Türkiye'de yasal bir partinin, Kürt kökenli olabilir ama yasal bir partinin mecliste temsilcileri bulunan bir partinin kalkıp yöneticisini hapse tıkmak ve akabinde de bu şekilde hukuken legal olan bir parti liderine kalkıp illegal bir terör örgütünün liderine hesap vereceksin diye tehdit etmek, işte bu da o illegal yapıyı Erdoğan hükümetinin tanıdığının işaretidir. Bu adım adım yarınki Türkiye'nin bölünmesinin aşamalarındaki hamlelerden birisidir. Adres siyasal, Türkiye'de siyasal olarak, yasal olarak faaliyet gösteren bir parti değil, bir terör örgütünün kurucusu adres gösterilmek suretiyle onun nezdinde bir hesaplaşma ya da onun nezdinde bir gelecek planlaması düşünülüyor demektir. Bu da evet, Erdoğan artık sona geldi. Son dönemine geldi ve vereceği her şeyi verdi. En sona bırakılan konulardan birisi Suriye Kürdistan'ı ve bununla beraber Türkiye'nin bölünmesi, Türkiye'deki iddia olunan Kürdistan toprakları gibi ifade edilen, Batı'da da dile getirilen Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun bir kısmının artık bu düzlemde Türkiye'den bir şekilde koparılmasının yolunu açmak, bunun altyapısını, toplumsal hafızayı buna göre ayar çekmek üzere çalışmalara başlandığı görülüyor. Yani Erdoğan artık verebileceği en son yere geldi. Ya burayı verecek ki verecek, bir süre için dahi olsa mevcut konumunu korumak adına ülkeyi bu yönde de bir ateşe atmaktan çekinmemek üzere verebileceği son noktaya geldi ve artık bunu öteleyemiyor. Bunu da vermek zorunda kalacak. Bunu vermek kolay değil. Verebilmesi de kolay değil. Bunu ancak hep toprak kayıpları şu şekilde olmuştur ki ben bunu defaatle dile getiriyorum. Yani sonucu söyleyip sebebi siz görün istiyorum. Hiçbir toprak kaybı durduk yerde kimse kimsenin toprağını alamaz. Toprak kayıpları mutlaka ya büyük bir iç savaş sonucunda ya da bir savaş sonucunda, dış savaş sonucunda gerçekleşmiştir. Tarihte de hep böyle olmuştur. Bugün de aynı şeyle karşı karşıyayız. Türkiye, Erdoğan iktidarını koruyabilmek için mutlak surette ve bu vaat ettiği toprakları Batı'ya, Amerika'ya, Avrupa'ya vaat ettiği bu toprakları, bu Kürdistan Kukla Devleti'nin kurulmasını sağlamak üzere Suriye'de bir savaş başlatacaktır. Ve bu savaş tazminatlarının sonucunda olarak da ister istemez Türkiye bir süre dahi olsa, bir süreliğine dahi olsa bu toprakları kaybetmekle karşı karşıya kalacaktır. Ama her ne kadar siyaseten Türk toplumuyla Kürt toplumu arasında bir problem olduğu dile getirilse dahi işin özünde, esasında Türk toplumuyla Kürt toplumu arasında hiçbir problem yoktur. Yıllarca geçmişten, kadimden beri kardeşçe bir arada yaşayan iki toplum vardır ortada ve bunlar birbirlerinden kız da almışlardır, kız da vermişlerdir. Acı günlerinde de beraber olmuşlardır, mutlu günlerinde de beraber olmuşlardır, savaşlarda da beraber olmuşlardır. Ve Çanakkale Savaşı'nda da varlardır, Doğu'daki Kafkas Savaşları'nda da vardır ve Osmanlı'ya sırtını dönmeyen toplumlardan birisi de Kürt toplumudur. Bu nedenle Türkiye'nin, Türk halkının Türkiye'deki halkların birbirleriyle bir problemi yoktur. Sadece onları kaşımak, onları böl parçala yönet zihniyetiyle güçsüzleştirip bölüp birilerinin oyuncağı, kuklası, sömürüsü, mandası, mangası haline getirmek isteyen bir zihniyet vardır ve bu zihniyetin paralı askerleri vardır o toplumlar içerisinde. Bu Türk toplumu için de aynıdır, Kürt toplumu için de aynıdır, Ermeni toplumu için de aynıdır, fark etmez. Bütün toplumlarda mutlaka ülkesine, vatanına, insanına ihanet eden insan tiplemeleri de vardır. Bunlara bu açıdan bakmak gerekir. Fakat bugün geldiğimiz noktada evet, Kürdistan adım adım kuruluyor. Bizzat Erdoğan tarafından kuruluyor. Bizzat Erdoğan'ın çabalarıyla, gayretleriyle, ülkeye ihanetiyle bir noktada kuruluyor. Bunun hesabını Selahattin Demirtaş işte bunu söyledi. Dedi ki sen kendi toplumuna vereceğin hesabı düşün. Evet, bunu kastetti. Sen çünkü ülkeni satıyorsun. Sen ülkenin bölünmesine giden yolu açtın, açıyorsun, devam ediyorsun. Sen bu yüzden dolayı kendi toplumuna vereceğin hesabı düşün, beni düşünme dedi. Çok da haklı. Evet, katiyen şunu net söyleyebilirim ki Selahattin Demirtaş gerçekten siyaseten, siyaset aklı ve bir kişilik olarak Türkiye halkları için, Türkiye için değerli bir siyasetçidir. Yeri kesinlikle cezaevi değildir ve mutlaka bir gün özgürlüğüne kavuşup gerçekten Türkiye için, Türkiye halkları için, bütün toplumlar için hukuken, siyaseten hizmet edecek değerli, önemli bir karakterdir. Böyle insanın kalkıp bir başkasına hesap vereceğini, hele bir lanetlediğin, illegal terör örgütü olarak kabul ettiğin bir Türkiye'ye yaklaşık 40 yıldır kandan başka bir şey sunmayan, getirmeyen bir İmralı'daki şahsiyetin karşısında hesap vereceksin ona diye tehdit etmek, bu akılla, mantıkla <clears throat> izah edilebilir bir tarafı yok. Şimdi bunu şu açıdan da değinmeden geçmek istemiyorum. Ne oldu Devlet Bahçeli ülkücü camia adres İmralı gösterilince tepki göstermedi Erdoğan'a? Evet, bir anlaşma var çünkü köşeye sıkışmış, Kürt oyuna muhtaç hale gelmiş bir Erdoğan var. Bahçeli de buna mecbur çünkü iktidarda kalabilmek için. Fakat bu hamle onları kurtaracak mı? Kurtarmayacak. Çünkü sonuç çok net gözüküyor. Fakat burada şöyle bir sinsi oyunu da ben düşünmeden geçemem. Zaten battı balık gidiyor.
Devlet Bahçeli ki önceki videolarda söylemiştim, Ergenekon yapılanmasının ulusalcı kanadın ve bunların bir temsilcisi de biliyorsunuz bizim derin devletin bir temsilcisi de Bahçeli'dir. Bunlar artık Erdoğan'ı gözden çıkardı ve Erdoğan'ı toplum nezdinde ne kadar kötü hale düşürebilecek argüman varsa onları servis etmeye başladılar. Bilakis İslamcı camianın bütün tarikatları, tarikat yurtlarını, tarikatları, cemaatleri hepsini de tukaka edip toplum nezdinde iyice itibarsızlaştırıp yerin dibine batırmak için sonraki yapacakları operasyonlarda halkın desteğini kendilerine alabilmek için İslamcı kitleyi tamamıyla tukaka haline dönüştürüyorlar. Ve bugün Erdoğan'ı da bu şekilde hem misyonu hem de bu noktada konuşmasına ses çıkarmıyorlarsa, bilakis destekleme moduna geçiyorlarsa, işte bu Erdoğan'ı iyice Türk toplumu nezdinde bitirme hamlelerinden birisidir. Ve yarın ona müdahale ettiklerinde evet diyecekler ki Erdoğan ülkeyi sattı, Erdoğan ülkeyi bölmek üzere hareket etti, vatana ihanet etti, ekonomiyi batırdı, insanları batırdı. Bütün bugün hani 15 Temmuz'dan sonra derler ya hani Amerika'da bir suç işlense sen yaptın. Aynen öyle. Yani dünyanın bir köşesine bir suç işlense onun da faili cemaat gibi bir algı ve kara propaganda yönetmişti Erdoğan medyası, hatırlarsanız 2016 Temmuz'dan sonra. Bütün günahların sebebi cemaattir, bütün suçların günah keçisi cemaattir. İşte aynı bu pozisyona yarın Erdoğan'ı düşürecekler. Diyecekler ki bütün ülke adına başa gelmiş her türlü felaketin sorumlusu, günah keçisi Erdoğan'dır. Sanki onu destekleyip onu bu noktaya getiren kendileri değillermiş gibi işin içinden sıyrılıp bir kahraman edasıyla ülkeyi kurtarmaya geldik diye yapacakları şeylerin hukuki ve toplumsal altyapısını kurmaya çalışacaklardır. Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama Kürdistan'ın kuruluşunu, Türkiye'nin bölünüşünü dilerim aklı selim engeller ama zor gözüküyor, çok zor gözüküyor. Bir bölünme ne Kürt toplumuna ne de Türk toplumuna hiçbir hayır getirmez. Kuzey Irak Kürdistan'ın halini görüyorsunuz. Kuzey Suriye Kürdistan'ı da aynı olacak. Bölündünüz varsayın, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Anadolu Kürdistan'ı da aynı sonuçla karşılaşacak. Sizin zenginliklerinizi, o bölgenin varlığını Size o ülkeyi kurduran insanlar, devletler sömürecek sizi ve siz yine aç sefalet kalacaksınız. Bugünden de daha kötü günler olarak yaşayacaksınız. Halbuki Türkiye'de evet bir dönem için gerçekten Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi için özellikle bu Ergenekon yapılanması dediğimiz zihniyetin bir faaliyetleri olarak ülke gerçekten o bölgede bir mağduriyet, dram yaşatıldı, yaşandı ve yaşatıldı. Ama şunu hiç kimse söyleyemez. Doğudaki, Güneydoğu'daki bir insan da okumak isterse okuyabiliyor, batıda yaşamak isterse yaşayabiliyor, devlet memuru olmak isterse istediğini olabiliyor, asker dahi olabiliyor. Bunun içerisinde hiçbir engel yok. O nedenle evet geçmişte yaşatılan ve bunu yaşatanların kim oldukları tartışılabilir. Bir mağduriyet söz konusu ama bugün bu mağduriyetler aşılabilir. Şunu da antiparantez söylemeden geçmek istemiyorum. AKP iktidarının, AKP'nin en çok oy aldığı illerden birileri de Güneydoğu'daki ve Doğu'daki illerdi, hatırlayın. Yani o bölgedeki yoğun Kürt nüfusunun olduğu bölgeler olarak bu bölgelerde dahi AKP ezici çoğunlukla oyların büyük kısmını %50, %60, %70'e varan oranlarda oylar aldı. Kim karşısında? Kürt Partisi HDP karşısında. Yani bu şunu gösteriyor. Kürt halkı da tamamen Türkiye'den ayrılmak isteyen, Türkiye'yi istemeyen bir zihniyet içerisinde değil. Kürt halkının ezici çoğunluğu yine Türkiye'den, birlikten, beraberlikten ve mevcut yapıdan kopmamak üzere bir yaşam istiyor. O nedenle bir illegal olarak ortaya çıkan yapılanmayı, kavgayı, terör örgütünün faaliyetlerini Kürt halkının tamamına mal etmek doğru değil. HDP'yi de bu noktada tamamıyla oranın bir sözcüsü gibi görmek doğru değil. Evet, yanlışları vardır. Fakat siyaseten, hukuken, siyaseten siz bu ayrışmanın imkanını insanlara tanırsanız, varsa arada sızmalar, sızma yapanlar, onlarla bağını da elbette ki partiler bağını koparacaktır ve yaşamlarına, parti yaşamlarına bu ölçüde dikkat edeceklerdir. Bu hafta Kazakistan'ı aslında konu alacaktık ama Erdoğan'ın Öcalan beyanları ve Demirtaş tehdidi Kürdistan kısmına girmeye mecbur bıraktı. Kazakistan olayı gerçekten çok ilginç bir durum. Aynı şeyin Türkiye'de yaşanmama ihtimali zayıf ki Erdoğan bunu da işte muhalefeti tehdit etmek suretiyle söyledi. Sokağa çıkarsanız evinize kadar sizi kovalarız diye. Nitekim Erdoğan giderken aynen bunu yapacak. Giderken giderken ülkeyi de yakarak, yıkarak öyle gidecek. Çünkü onun misyonu o, onun görevi o, onun vasfı o ve bunu yapacak.
Erdoğan gidecek, gider ama giderken de hani kindar ve dindar nesil diyor ya, dindarlığı geçtik zaten, o fiyasko, ama kindar bir neslin temsilcisi olarak evet ülkeyi de yakarak, yıkarak gidecek. Ama ben yanıyorsam, <clears throat> ben gidiyorsam siz de yanarsınız, yıkılırsınız diyecek ve bunu yapmak suretiyle gidecek. Hepinize saygılar, sevgiler.